Evet arkadaşlar, beşinci bölümden hepinize merhabalar. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. E, çarımızı hızla kasmaya ve hızlı geliştirmeye devam ediyoruz. Bölüm içerisinde bu bölümde de çarımıza bir item koymayı başardık. E, hedefimizi gerçekleştirdik. E, bunun e, K S C'sini bir tarafa eklerim. Yine hızla kasılmaya devam ederken e, biriken de bir nakitimiz var. Sizce bu nakitle ne yapmamız gerekiyor? Ve bununla alakalı videoyu durdurup aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz. Çara elindeki silahı ve antisini koyduktan sonra sonra eklenmesi gereken öncelik nedir? Durdurup burada hemen aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum.
Evet, şöyle akşam B D V'sinden herkese merhabalar. İftar saati, yani hızlıca gelmeye çalıştım ama kayda yetişemedim. Geldiğimde fight çoktan başlamıştı. Şöyle rakip bir tur kestik. Tekrardan gelirlerse gösteririm. Gelmezlerse finalde görüşürüz.
Şöyle akşam J R'sine gireceğiz şimdi. Çekerse inşallah. Bakalım. Evet. Şöyle dört tane magemiz var. Sonunda bir J R kazanacağız mı? İki tane okçumuz var. Torbacı ve Golden Shard. Güzel. Arkadaşlar D B C C diye soru seriden D B olalım. En son Deva'da görüşmek üzere diyelim o zaman. Evet, şöyle sürpriz bir şey yok. Bir Blue Gem, bir Black Gem aldık. Rakip Deva'yı kesti ve bizi dışarıya attı. Şimdi farklı bir etkinlik olursa tekrardan görüşürüz. Evet, J R'den hazır erken çıkmışken Drakilere girelim dedik. Girişte kayıt açmayı unutmuşum. Şöyle seriden üç tane Draki hakkımızın ilk hakkından başladık. Bakalım bir drop alacağız mı? Şimdiden bize bol droplar diyelim. Size iyi seyirler. Evet, üç tane Draki hakkımızın sonuna geldik. Şöyle bir tane Weapon Breaker alıyoruz. En azından boş geçmedik. Devam. Tekrardan bir kaostan herkese merhabalar. Şöyle bir kaosa girdik. Buradan çıkıp elli ikilerimize geçeceğiz. E, burayı geçmek isteyen ileri sardırıp geçebilir. doksan def için kaosa giriyoruz. Devam.
Evet, şöyle birincilikten düştük. Dördüncülüğü zor garantiledik.
Bu işin kralı biziz. Onlar soytarılığa devam etsin.
Sonlarda kill almakta gerçekten zorlandık.
Adamı madam yaparlar madam.
Evet, şöyle mavi kutumuzu alıyoruz ve elli killere geçiyoruz.
Ya Allah.
elli killerde görüşmek üzere.
Des attıracak kanka. Des attıracak. Ko- Koş attım tekini.
Ben de.
Kürünü attım. Parçanı attım.
Yon aldım.
Fulledim. Şu içinde T T S var kafamda. D B'li.
Çektim geldi. Mage mi vurdu lan yukarıdan?
Fulledim.
Aldım onu. Almadım. Şimdi aldım.
İçin saldım.
Yok.
Geri dön kanka. Arkanda harbi zehir var. Kit yedi bak. Neyse.
Malis'te. Atmadım.
Oğlum nasıl uzadı lan o? Koş koş koş. Şu birin, birin kafasına Eko hazır. Koş vur. Sağdaki yetmiş Q Space'e şimdi hazır. D B torlu vur. Attım onu.
Aldım ben bunu.
Devam et.
Evet, şöyle ton attık. Bugün bir tane elli kill yapacağız. Dışarıda işlerim vardı. Anca yetişebildim son yarım saate. B F ile devam edeceğiz. B F'de görüşürüz. Evet, şöyle seriden iki dört B F farmımıza başladık. E, partimiz yedi kişi. Bakalım en son finalde ne drop alacağız. Şöyle iki dört B F farmımızın sonuna geldik. Payımızı alacağız. on dört taş, bir adet buz aldık. on beş M'de bir nakit para kasmışız. Kalkabilirsek yarın sabah J R'de tekrar görüşmek üzere. Yatmadan bir pazar çarımıza uğradık. elli beş M bir paramız birikmiş üstünde. Old Draki Box'ımız, Arrogance'larımız, V B'miz vesaire var. E, seriden satılacak itemlerimizi pazar çarımıza aktaralım. E, hız kesmeden Draki paramızı kasmaya devam ediyoruz. Bu bölüm içerisinde mutlaka Draki'mizi almamız gerekiyor. Bu şekilde hız kesmeden devam.
Parla hazır. Malis hazır. Akçay. Süperle.
Malis'te.
Oğlum Pilip ölüyor. Pilip çek geliyor. At, tek attım onu.
Malis atayım dedim. Aynen.
Şu sağdaki erkek Priest D B'li.
Hazır.
Tor. Lo vur.
yetmiş quest'le.
Evet evet evet.
Tek yedi aynen.
Sağdaki Ömer Ava vur. Malis'te.
Aldım yok.
Sana tek attım Ahmet.
Tamam hayatım.
Ben bir ton attım. Görev yeniliyorum.
Ben de atayım. Minor tekin geldi.
Sorun var.
Hemen diğerine dön.
Birim geldi.
D B'li. Malis'te. V geldim. Koş önde Get elli beş dost var. Bekliyorum.
Attın mı?
Şimdi vur D B'li. Sağdaki parla bir anda hazır. Kay Malis'te. Küre durdu. E C T Tekon. Kür at E C T.
Birim.
Geldim size.
Kanka okçular çıktı arkamızdan.
Kanka gel buraya abi. Bunlar ton mu attılar?
Gel gel adamlar burada.
Orada git süper. Gel. Hemen arkasında mage'ler var.
Hadi
Biri mage'e doğru koş hemen. Biri mage'e doğru koş torlu. Ortadaki yetmiş Q S P S D B torlu kanka.
Bir onu aldım.
Tek at. Hemen devam et soldakini.
Dur.
Çok iyisin. Arkanda Warrior var.
Filip tek bitirdim geldim.
Esonel, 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 Malis. Gel. Tek attın. Hemen diğerine dön. Çok iyisin.
Evet dostlar, yorucu bir P K'nın ardından iki dört B F farmından herkese merhabalar. Şöyle partimiz sekiz kişi başladık. E, kaydı aldım ama yani kaydetmeyi unutmuşum herhalde. Şöyle tekrardan kayıt alıyorum onun için. Size iyi seyirler, bize bol droplar. Öyle B F farmımızın sonuna geldik. on üç taş bir buz aldık. Bir de on altı bir nakit kasmışız. Kalkabilirsek yarın sabah J R'de görüşmek üzere. Yatmadan önce şöyle bir pazar çarımıza uğradık. seksen yedi buçuk M bir nakit paramız birikmiş pazar çarında. Günün de sermayesini pazar çarımıza aktarıyoruz. Taşlarımızı, buslarımızı, Old Draki box'ımızı vesaire. Yani şöyle hedefimize e- emin adımlarla ilerliyoruz. Az bir hedefimize nakit kaldı. Şu an sekiz yüz kırk dört M gibi bir nakit para biriktirmişiz. Yani bu şekilde bozmadan devam etmemiz gerekiyor. Bu bölümün içerisinde ikinci itemimizi çarımıza koymuş olacağız diye düşünüyorum. Bu şekilde devam.
Tes bana çık, tes bana çık. Buradan tara, buradan tara. Lom, lom tek, lom tek, lom tek, lom tek. Dön tara, dön tara, dön tara. Dön tara, koş bire doğru. Attım on, fullledim. Eko hazır oraya. Koş, kılıç bas sağına.
This is the future.
Büyümüş okçulara. Vur.
Human error.
İşte bu. Vur. Attım on, tara. Tara çıkma. Tara. Bir soldan birden başla. Birden başla. Vur D B torlu bir. Bir D B torlu. E, elinde S S var. Vur şuna. Kanka bire vur ya. Bire vur. Kanka içindeki kuryana, kuryana vur.
This is the future.
Sol orta mage kanka. Tamam mı? Vura vura gelsene buradan. Vura vura gel. Vura vura gel. Vura vura gel. Hiç şey yap. Blink mageler hazır. Koş sollu. Suya. At vur torlu.
Evolution.
Tara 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 tara. Sağlı bir daha. Sağlı bir daha. Ben de o boşan attım. Boşan attım. dokuz yüz altmış. Çık çık çık. Çık. Apsotekon. Kürat. Bıraktım. Arka bizim mageler geliyor. Devam et. Teşko tek atacağım. Tamam. Suya koştum. Suya koştum. Suya koştum. Koş. Asaslar koş. Deser John Kayır orada hazır. Koş. At vur torlu. Tara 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 tara. İçindekileri tara. Arkan asaslar geliyor. Göknur'un arkası var. Dester Chastity de hazır. Chastity hazır. At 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 at. Öndeki birden başlıyor. Katoş Malis'te. Kafası tor, kafasına tor. Eko. Vur. Suya in. Suya in. Suya in. Suya in. Te suya blink geldi mi Göknur? Hazır. At vur torlu.
Attım Elon. Apsokür. Jonko Error tek. seksen atsana. Ha seksen. Sildirtme burada için sablı. Dön taraf fullledim potbas. Ölme. Koş tekrar. Evet öne doğru asaslar attım on. Koş öne doğru torlu. Eko tekrar vur. Büyümüşlere doğru. Evet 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 evet. Sağdaki bir attım on. Ha, gitmedi. İçin sağ. En sağda şu P S'te vursana Zusko süperle. Kuwait Ekon, Kuwait Ekon. Partion attım. Chasti'ye gitmiyor. bin dokuz yüz yirmi Chasti. Dester Teşko'da, Dester Teşko'da hazır. At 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 Teşko'ya vur. Torlu. Tara tara tara. Attım on. Mageler vuruyor. Ben de öleceğim. İçin sablı. At, Apsotekon, Apsotekon. Dön Redof'a koş. John, Dester John Kerr orada hazır. Koş öndeki sancaklar. Sancaklar. Kürne vur. Kürne vur. Kürne vur. D B Malis'te. Yukarıda mageler var. Dikkat et. Öndeki kazenin kafasına Eko. Kanka Redof ölür zaten. E yukarısı mage. Evet. Bir link var mı Göknur? Hazır. At torlu. İkiye attım patlas. Asaslar da var bunun içinde. Koş için sablı. Öndeki Warrior'dan başla Papa Malis'te. Despen de hazır. At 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 kafama Eko. Vur. Vur kafama Eko vur. At, attım onu. Dön kafamdaki Angel of Dit'e vur Malis'te. Angel geldi dokuz yüz altmış. Arkandan gelen vur Warrior'a. Vur Warrior'a vur. Soldan gelen asas tutsana Swiss Bacım. D B, gelişine vursan D B'li. Attım onu. Koş Mage, Mage'si var ya. Teşko'ya destler hazır. At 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 at, Magesine vur. Magesine vur. Magesine vur. Torlu. Evet evet evet. Bak burada burada. Rotbaken D B'li. Blink attı. Bırak şimdi onu. İçini sablı. İçini sablı. Redof'a git. Redof'a git. Redof'a git. Redof'a git. Evet. Destler Teşko'da tekrar hazır. Mage öldü. Mage öldü. Redof'a vur. Redof'a vur. Redof nerede? Solda. En solda. Evet en solda. En solda. Bire git D B'li. Kardeşim. Öndeki bire vurma liste. Evet kardeşim. Sağlı suya evet. Destler C C bana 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 hazır. At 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 at. Sağlı Eko. Vur. Devam et tara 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 attım onu. Potpas. Yok. Evet dostlar, iki dört B F'sinden herkese tekrardan merhabalar. Şöyle geldik, farmımıza başladık. Şöyle eksik gibiyiz. Bakalım bugün ne kadar kasacağız. Şöyle kırk üç M bir paramız var üstümüzde. Totalde ne kasmışız, ne etmişiz. En son tekrardan görüşmek üzere.
Evet, şöyle B F farmımızın sonuna geldik dostlar. on iki taş bir buz payımız geldi. Bir de kırk üç M bir parayla girmiştik. elli sekiz M üstümüzde var. Şöyle satılacak çöplerimiz de var. Yaklaşık bir bir M kadar da buradan gelir. Yani totalde on altı M nakit kastık diyebiliriz çöplerle birlikte. Bu şekilde kalkabilirsek yarın sabah J R'de tekrardan görüşmek üzere. Şöyle biriktirdiğimiz yedi tane M S'miz var. Çarktan çıkanlar, işte B F'den düşen olsun. E, bunları seriden yapacağız. X kasarken çıkarttıklarımız olsun. Toplamda yedi tane M S yaptı hepsi. Bunlara seriden bir girelim. Üstümüze yer kaplamasın. Sonuç olarak B P'yiz ve üstümüze alana ihtiyacımız var. Size iyi seyirler, bize bol droplar diyelim. Görüşmek üzere. Evet, şöyle yedi tane M S'mizin sonuna geldik. yedi tane M S'den bir tane Old White Dragon Neck aldık. Başka bir drop'umuz yok. Şöyle sekiz yüz yani içerideki şeylerle beraber, nakitlerle beraber bir M bir nakit kastık. Şimdi Drakilerle devam edeceğiz. Evet, şöyle üç tane Draki hakkımız duruyor. Drakilerimize seriden başlayacağız. Size iyi seyirler, bize bol droplar. Böyle ilk V B'mizi alıyoruz ikinci hakkımızda. Bir tane de shell attı. Devam. Böyle üç tane Draki'mizin sonuna geldik. Bir tane Weapon Breaker, bir tane de shell aldık. Başka bir drop'umuz yok. E, çarımızı bırakabilirsek X P bırakacağız. Evet, şöyle pazar çarında biriken paramızı alıyoruz. Ve itemlerimizi vereceğiz. Birkaç gündür para giriş yapamıyorduk. Şöyle altı tane T S kasmışız. <laughs> Yani böyle J R win'imiz olmadığı için abi sürekli Black Gem. Böyle altmış beş M, altmış dört M bir para alıyoruz pazar çarımızdan. İtemlerimizi veriyoruz. Totalde ne kadar paramız oldu? seksen M daha koyduk mu buraya? dokuz yüz otuz M bir paramız birikti. Satılacak itemlerimiz var pazar çarımızda. Yani Draki'mizi bu bölüm içerisinde almamız gerekiyor artık. Hatta bir ufaktan da bir üçe gidelim, bir piyasaya bakalım. Tekrardan görüşürüz. Evet, şöyle Ultimate etkinliğine girdik pazarda beklerken. Zero'ya geldiğinden beri ilk defa giriş yapabiliyorum etkinliğe. Malum biz yani bir milisaniye bile geç bassanız tıklayamıyorsunuz Zero'da.
Şöyle ilk defa girdik. Buradan bir Arrogance'da bir gluton taşı alacağız. Bilmeyenler için akşam saat dokuz buçukta, sabahta on otuzda olması gerekiyor Ultima saati. Yanlış biliyorsam siz de düzeltebilirsiniz. Bu şekilde Draki'mizi alıp buradan da J R'ye geçeceğiz. Evet, şöyle akşam J R'sinden herkese tekrardan merhabalar. Şöyle bir tane, bir tane çıplak veya şu Warrior, kaç tane Warrior'umuz var lan? Bir tane Warrior, şu Warrior yetmiş yetmişti yanlış hatırlamıyorsam ya, Tazmanya. Bir tane asasımız var. Okçu. Bir tane de magemiz var. Deva'da görüşmek üzere. Böyle karşı taraf Deva'yı kesti ve dışarıya attı. Bir tane bilek gemimizi aldık ve çıktık seriden. Şimdi direkt çıkıp bire geçelim çok da sıra saymadan. Sonra tekrardan görüşürüz P K'da. Böyle B F'ye kadar bir yarım saat elli kill yaptık. Böyle bir Ultra iki box'ımızı aldık. Bir yarım saatte Evil Wizard döneceğiz. Ultra iki box'ı göstereyim de kasaya koymuşum. Biraz bir Evil Wizard dönelim B F'ye kadar. Bir yirmi dakika kadar vaktimiz var. Derken Express Impact attı. Videoda Ente abi. Devam. Bakalım başka drop alabilecek miyiz? Video sonunda tekrardan görüşmek üzere.
Evet, şöyle iki dört farmına geldik. Evil Wizard'da başka drop alamadık. Bugün partimizde yeni arkadaşlarımız var. Ee, birkaç kişi ara verdi. Arkadaş da buradan da ona selam olsun Kuizentiel. Ee, bizi videodan görüp buraya, buradaki partiyi bulmuş gelmiş. Ee, şimdiden sizlere iyi seyirler, bize bol droplar diyorum. En son tekrardan paylarken görüşürüz.
Böyle akşam B F farmımızın payını alıyoruz. on üç tane taş, on iki M gibi bir nakit kasmışız. Güzel abi, devam. Yarın sabah J R'de görüşmek üzere. Böyle altı versus altı bir şeye geldik. B D V'ye geldik. Warrior'a bir birledik. Tek bir Z'den şu okçuya bir tek süperle. Hemen arkasındaki Evet, şöyle kazanıyoruz. Rakip, e, çıkmaya başladı. Buradan farklı bir aktivitemiz olursa tekrardan görüşürüz. Devam. Akşam J R'sinden herkese merhabalar. Şöyle girdik. Partilerimiz kayıtlıydı. D B olduk. Arkadaş C C'ymiş. Böyle güzel bir partimiz var. dokuz çitin setli bir asas gördüm. Bakıyorum partiye şöyle lütelerini atalım. Bir tane magemiz var. Evet, şöyle karşıda da iki tane warrior var. Asas da var gördüğüm kadarıyla. En soldan bir mage geliyor. T P mage galiba. Kör gelecek. Evet, kör geldi. Bir sap bıraktım şöyle içimize. Şöyle az bir şey bir kür. Şöyle bir fightlar diyorsanız basalım kanka. Ben bastım full. Ben de bastım. Tamam. Kanka kör kör var karşıda. Köre göre oynayayım. Mage burada mı? Fear. Yok galiba. Mage burada olsa iyiydi bir tık daha. Kanka direkt koysana be. Koş. Şu C C kanka bak. En soldaki de, şey vur. Kör, kör atan Mage'ye vur. D B'li. Malis'te. Tamam, bir link attı. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Dön şimdi kanka, Asas geliyor için hazır. Jüri Boyka dön tek at süperle. Malis. Hemen dön şimdi arkandan içine gelen Warrior'a vur. F iki vur Warrior'a, arkadaki Asas'a gideceksin. A F K o. Git Malis'te. Arkaya kalattı. Çok iyisin. Vur ona. Hemen Mage'ye vur. Şimdi için Torlu. Mage'ye vur. Sağdaki atak mage. Atak mage'e vur. Atak mage'e vur. Şu. Evet. Okçu vur ona, D B Torlu.
Çok iyi, o da öldü. Geri gel. Güzel. Yani gel onları kulede bekleyelim. Şöyle Deva'yı kestik çıktık. Karşı taraf tekrardan gelmedi fight'tan sonra. İki red gem, bir blue gem, bir green gem'le ayrıldık. Güzel oldu. Şöyle otuz tane daily coin'imizi de biriktirdik. Bununla da bir, bir aylık A P kanat alacağız. Onu alırken tekrardan görüşürüz. Şöyle otuz tane daily coin'imizde geldik. Şöyle bunu Julian'da change'liyoruz herhalde A P kanat olarak.
Evet, şöyle Julian'a geldik. Seriden şöyle çevirdikten sonra buradan kırıyoruz bunu. Şöyle yüzde üç atak ve elli def olarak alacağız. B P olarak da oynadığımız için yüzde üç atak da bize gerekiyor. Yani H P olarak ilerleyen süreçlerde P K'ya döndüğümüz zaman H P ve def olarak alacağız ama şu an için yüzde üç bizim için önemli.
Sola mage topluyor. Dester Vessels da hazır. Atlas Eko. Devam. Tara tara tara. Sola blink var mı? Dester mage de hazır. Atlas Eko. Tara. D R'ydim. Attım on K şimdi. Çıkma. Punch Tekon. Devam et. Tara tara tara. Devam. Evet, şöyle ilk elli ikilimizin sonuna geldik. Diğerini alacağım. Evet, Botman Mage. Desvessers da hazır. Şöyle bir fake attım hazır. Atla Baseko. Güzel yedi fake'i. Tara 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 tara. Devam et. Evet, Lazi'ye vur. Dön geri gel. Destler tekrar bende hazır. Arkam tekrar Mage. Evet. Des ben de koş, ben de koş, ben de koş. Evet, hazır, hazır, hazır. Atla Seko önüne. Güzel, görmediler bizi. Kes burayı. Mageler öldük. Vessers'a desat bas tara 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 tara. Yakın aynı birbirine, iç içe tara. İç içe tara. Aynı Z'den. Aynı Z'den. İçindeki asasa vur. Saydos. Vur.
Evet dostlar, beşinci bölümünde sonuna geldik. Ramazan'dan dolayı yoğun bir ay geçiriyorum. Ee, eminim siz de yoğun bir ay geçiriyorsunuzdur. Bundan dolayı videoda biraz aksamalar oldu, biraz gecikmeler oldu. Öncelikle bunun için kusura bakmayın. Ee, bir duyuru yapmak istiyorum. Ee, önümüzdeki haftadan itibaren, yani
Ramazan sonu itibariyle tekrardan yayınlarımıza dönmeye karar verdim ve bir süre sonra Twitch'te yayın açmaya tekrardan başlayacağım. Xhera kanalın eklentisini de burada bulabilirsiniz. Linkimizi bizi takip edebilirsiniz. Videoya like atıp yorum atarsanız bize destek olmuş olursunuz. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.